Evet, bu videoda asıl ve ikil model ilişkisinden bahsedeceğiz. Birincisi zayıf ikillik. X asıl model için herhangi bir çözüm, Y ise ikil model için herhangi bir çözüm ise C X küçük eşit Y B ilişkisi her zaman geçerlidir. Şimdi bunu nasıl olduğunu gösterelim. Asıl modeldeki asıl modeldeki i'inci kısıt şu şekilde yazacak olursak i'inci kısıtı A I bir X bir artı A I iki X iki artı nokta nokta artı A I N X N küçük eşit B I ise bunu buna karşılık gelen ikil değişkenle çarpacak olursak, yani Y I çarpı A I bir X bir artı A I iki X iki artı nokta nokta artı A I N X N küçük ve eşit B I çarpı Y I biçiminde ifade edebiliriz. Parantezi dağıtacak olursak A bir bir A I bir X bir çarpı Y I artı A I iki X iki çarpı Y I artı nokta nokta artı A I N X N çarpı Y I küçük ve eşit B I çarpı Y I yazılabilir. Buradan daha derli toplu bir biçimde yazacak olursak toplam J eşittir birden n'e kadar A I J X J çarpı Y I küçük ve eşit B I çarpı Y I elde edilir. Şimdi benzer şekilde ikil modeldeki J'inci kısıt. İkil modeldeki J'inci kısıt A bir J Y bir artı A iki J Y iki artı A M J Y M büyük eşit C J biçiminde ifade edecek olursak ikil modeldeki J'inci kısıtı, bunu da X J ile çarpacak olursak X J çarpı A bir J Y bir artı A iki J Y iki artı nokta nokta artı A M J Y M büyük eşit C J çarpı X J yazabiliriz. X J'yi parantez içerisinde dağıtacak olursak A bir J Y bir çarpı X J artı A iki J Y iki çarpı X J artı nokta nokta artı A M J Y M çarpı X J büyük eşit C J çarpı X J. Bunu da i eşittir birden m'ye kadar A I J Y I çarpı X J büyük ve eşit C J çarpı X J yazabiliriz. Şimdi şuradaki en son eşitsizliği ve buradaki en son eşitsizliği dikkate alacak olursak şu şekilde, bunu i eşittir birden m'ye kadar toplayacak olursak toplam i eşittir birden m'ye kadar toplam j eşittir birden n'e kadar A I J çarpı X J çarpı Y I küçük ve eşittir toplam i eşittir birden m'ye kadar B I çarpı Y'yi yazabilirim. Bunun için de aynı işlemi yapacak olursam bir sefer j eşittir birden n'e kadar topladığımda toplam i eşittir birden m'ye kadar A I J çarpı Y I çarpı X J büyük ve eşittir toplam J eşittir birden n'e kadar C J çarpı X J elde edebilirim. Aslında şurası Y B, şurası ise C X. Dolayısıyla şu iki terim birbiriyle aynı olduğuna göre bunu şu şekilde ifade edebilir miyim? Toplam toplam J eşittir birden n'e kadar C J çarpı X J, yani C X'ler küçük ve eşittir. Bu aradaki ifadeler birbiriyle aynı olduğuna göre toplam J eşittir birden n'e kadar toplam i eşittir birden m'ye kadar A I J çarpı X J çarpı Y I küçük ve eşittir toplam i eşittir birden m'ye kadar B I çarpı Y I yazabilirim. Burası da aslında Y B. Dolayısıyla buradan buradan C X küçük ve eşittir Y B elde edilir. Dolayısıyla zayıf ikililik dediğimiz X asıl model için herhangi bir çözüm, Y de ikil model için herhangi bir çözüm ise her bir simpleks tablosunda C X'ler daima Y B'lerden küçük ve eşit biçimde kalacaktır. Şimdi ikincisi, ikinci olarak X asıl modelin bir uygun çözümü, X asıl modelin bir uygun çözümü Y ise ikil modelin bir uygun çözümü iken eğer C X eşittir Y B ise X asıl modelin en iyi çözümü, Y ikil modelin en iyi çözümüdür. Yani ara simpleks tablolarında C X'ler daima Y B'lerden küçük iken en son simpleks tablosuna ulaştığımız zaman asıl modelin en iyi çözümü ve ikil modelin en iyi çözümü C X eşittir Y B olacağı anlamına gelir bu. Üçüncüsü, üçüncüsü eğer asıl model sınırsız ise sınırsız ise ikil modelin çözümü yoktur. Dördüncüsü, eğer ikil model sınırsız ise asıl modelin çözümü yoktur. Ayrıca şunu da bilmemiz gerekiyor. Eğer asıl model ya da ikil modelin çözümü yoksa ikil ya da asıl model sınırsızdır diyemiyoruz. Bunun tersi doğru değil. Yani eğer asıl model sınırsız ise ikil modelin çözümü yoktur. Fakat asıl modelin çözümü yoksa ikil model sınırsızdır diyemeyiz kesinlikle. Böyle bir şey yok. Tersi doğru değil yani bunların. Son olarak, son olarak beşinci ve önemli bir madde.
Asıl modelin en iyi çözümü X B V ise ikil modelin en iyi çözümü Y eşittir C B V çarpı B üzeri eksi bir ile bulunabilir. Bunu ispat edelim. Şimdi X B V dediğimiz, hatırlarsanız neydi? B üzeri eksi bir B ile buluyorduk. Dolayısıyla her iki tarafı C B V ile çarpacak olursak C B V çarpı X B V eşittir C B V çarpı B üzeri eksi bir B elde edilir. Bu aslında asıl modelin en iyi çözümü. Dolayısıyla buradan C B V çarpı B üzeri eksi biri dikkate alalım. C B V çarpı X B V eşittir C B V çarpı B üzeri eksi bir B. Aslında bu da eşittir C X değil mi? En iyi çözüm olduğuna göre C X olacak. Şuraya, şurası da bize ikil değişkenlerin değerini vereceği için, burası Y olduğu için artık C B V çarpı X B V eşittir Y B olacak. Bu da eşittir aslında C X olacak. Dolayısıyla Y B çarpı Y B olacak. Dolayısıyla buradan Y B eşittir C B V çarpı X B V yerine de B üzeri eksi bir B yazabiliriz. Buradan Y eşittir, B'ler birbirini götürecek. C B V çarpı B üzeri eksi bir elde edilir. Evet, şimdi ikil değişkenlerin değerini bulurken mutlaka bunları kullanacağız. Ayrıca eğer biz asıl modelin en iyi çözümünü biliyorsak ikil modelin de en iyi çözümü aynı olacağı için onu da biliyoruz demektir. Evet, bir sonraki videoda son simpleks tablosundan ikil değişkenlerin nasıl elde edileceğini göreceğiz. Daha sonra da ikil değişkenlerin ekonomik anlamlarını yorumlamak üzere bir örnek problem ile devam edeceğiz videolara.